Antakya Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Mehmet Ali Kanlı ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir heyet Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen nezaket ziyaretinde konuşma yapan Antakya Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Mehmet Ali Kanlı, daha yaşanılabilir bir Antakya olması yolunda Başkan Savaş ve ekibinin gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalıştığına dikkati çekerek çok zorlu işlere girerek kentin altyapısında köklü kalıcı yatırımlar yaptınız. Bu arada bizler de sizlerin destekleriyle mobilyacılar sitesini kurmayı proje aşamasında tamamladık ve 2013 yılında da proje yapım aşamasına geçeceğiz dedi. Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise gerçekleştirilen ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti ifade etti. Mega köyden mega kente doğru yavaş yavaş ilerlendiğini belirtti ve altyapı çalışmalarının tamamlanması ile üst yapı çalışmalarına büyük bir başlangıç yapacağız. 2013 ilkbaharı sonrasında tarihi geçmişe sahip Antakya'mızda bir rahatlık yaşanacak dedi.
Sıkıntıyı beraber çekeceğiz ama ondan sonra sefayı birlikte süreceğiz. İnşallah. Yani hakikaten mega köyden mega şehir olma yolunda ilerliyoruz. Daha ilerlemedik. Ama en azından umut ışıklarımız var.